Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Profesör Doktor Mühip Kanko, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirdiği konuşmada AK Parti hükümetlerinin ekonomi politikalarını sert bir şekilde eleştirdi. Kanko bu politikaların vatandaşlar üzerindeki olumsuz etkilerini vurgulayarak emekli, memur ve asgari ücretli kesimlerin giderek artan ekonomik zorluklarla mücadele ettiğine dikkat çekti. Vekil Kanko konuşmasında geçtiğimiz hafta açıklanan 22 bin liralık asgari ücret, AK Parti hükümetinin vatandaşı ne kadar görmezden geldiğini bir kez daha ortaya koydu. TÜİK'in bile kabul ettiği enflasyon oranlarının altında kalan bu artış, asgari ücretli vatandaşlarımızı geçinme krizine bile bile sürüklemek anlamına geliyor. Yeniden değerleme oranlarının böylesine arttığı bir dönemde bu artış halkın alım gücünü korumaktan çok uzak ifadelerini kullandı. Kanko özellikle emeklilerin içinde bulunduğu zor durumu vurgulayarak, bugün en düşük emekli maaşı 14 bin lira. Eğer 2008'de yapılan düzenleme olmasaydı bu rakam 30 bin liranın üzerinde olacaktı. Emeklilerimiz artık sokağa çıkamaz, kahveye gidemez hale geldi. İzmit'te yürüyüş yolunda oturan emeklilere bir bakın, torunlarına harçlık veremez, kendi temel ihtiyaçlarını karşılayamaz durumdalar dedi. Kanko çözüm önerilerini de dile getirerek konuşmasını Cumhuriyet Halk Partisi olarak açık ve şeffaf bir yönetim anlayışıyla vergi adaletinin sağlandığı, emeklilerin ve çalışanlarının refah seviyesinin yükseltildiği bir Türkiye hedefliyoruz. Vatandaşlarımızı bu karanlık tablodan çıkaracak politikalarımızı en kısa sürede hayata geçireceğiz diyerek sonlandırdı.